Bir günden sizlere tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün hava o kadar güzel ki yazdan kalma bir hava var. Üç gün iyi bir soğuk oldu. Yağmurlarımız yağdı. <clears throat> Allah'ım daha güzel yağdırır inşallah. Şöyle denizin içerisindeki tekneyi sizlere bir gösterebilirsem ne mutlu bana. Heh, görmüşsünüzdür inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Allah'ıma hamdolsun. Beni soracak olursanız Allah'ımıza hamdolsun. Çok çok iyiyiz. Şöyle güneşten göremiyorum arkadaşlar. İnşallah siz güzel görüyorsunuzdur. Günleriniz nasıl geçiyor? Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok ama çok çok iyiyiz. Şöyle arkadaşlar, deniz çarşaf gibi derler ya. Çarşaf gibi arkadaşlar. Şöyle güzel bir deniz manzarasından sizlere merhaba demek istedim. Ee, istiyorsunuz arkadaşlar deniz manzarası çek, balkonundan çek diyorsunuz. Şöyle güzel bir deniz manzarası sizlere. Şöyle arkadaşlar. Kışın bu havasını ben çok seviyorum arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki deniz. Gördünüz mü arkadaşlar denizdeki tekneyi? İnşallah gözüküyordur. Sizler de görüyorsunuzdur. Şöyle. Bakın ben size nelerimi göstereceğim. Gördünüz mü arkadaşlar ekmiş olduğum marullarım. Harika oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar güzel oldu ki bir maşallahınızı alırım. Şöyle biberim. Biberim de gördünüz mü? Biber var. İki tane. Şöyle. Şöyle biber. Arkadaşlar şurada marulum. Burada da marulum var. Arkadaşlar bakın maydanozuma. O kadar güzel oldular ki. Şöyle sizlere göstereyim. Sizlerle beraber ekmiştik bunları. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle benim e, şurada da bir e, küvetim var arkadaşlar. Küvetin içerisine de e, maydanoz ve e, ıspanak ekelemiştik. Onlar da çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle. Bir tarafı ıspanak, bir tarafı e, maydanoz arkadaşlar. Herhalde ıspanak çıkmamış. Ama maydanoz çok güzel çıkmış arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle yakından bakın. Şöyle. Benim burası da arkadaşlar çocuk odasının balkonu. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde. Yeni yeni çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir yüz bir alışverişi daha yaptık. Şöyle yarın arkadaşlar çaya, kahveye ve çaya misafirim var. O yüzden birkaç alışverişler yaptım. Şöyle arkadaşlar kahve için tadelle aldım.
Şöyle yüz birden arkadaşlar bunlar. Ee, hanım hanımdan diye bir e, cheesecake gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle tuzlu e, fıstık. Şöyle rondo kaymaklı bisküvi. Şöyle bir çerez arkadaşlar. Şu şekilde bir albeni. Arkadaşlar ben şunu çok seviyorum. Çayla ve kahveyle. E, çok hoşuma gidiyor. Şöyle iki tane aldırttırdım. Şöyle e, kahve yan için çikolata aldırttırdım arkadaşlar. Şöyle e, bir adet şekerli kurabiye, bir adet tuzlu kurabiye aldık arkadaşlar. Yarın misafirim var söylediğim gibi. E, bir de arkadaşlar yanında pişi yapacağım. E, makarna yoğurtlaması yapacağım. Garnitörlü makarna yoğurtlaması yapacağım. E, bir de kek yaptım arkadaşlar. O da fırında şu anda. Şöyle sizlere bir alışveriş vlogu çekeyim istedim. Şöyle vloguma devam için. Şöyle arkadaşlar küçük bir alışveriş. Arkadaşlar ben neredeyim? Şu anda eşim fayans yapıyor. Ee, daha önce yapmış ve ufak tefek işleri var. O ev turunu çekeceğim. Şöyle bir e, girişi var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şöyle, şöyle bir giriş. Şöyle koridoru. Şöyle şu şekilde dalayım. Şurası giriş kapısı. Şu şekilde giriyorsunuz. Şurası arkadaşlar. Şu taraf mutfak. Şurası bir oda. Burası da bir oda. Şimdi sizlere iyice göstereceğim. Şöyle. Şöyle koridoru netlemeden netledi. Şöyle koridor arkadaşlar şu şekilde. Şöyle şurası ince e, inceliyor bu şekilde. Burası tuvaletle banyoya gidiyor arkadaşlar. Hala inşaat burası. Şöyle şurası banyo. Burası W C'si arkadaşlar. Kısacık çekeyim şöyle. Şurada da köpük var arkadaşlar. Ee, inşaat tabi hala tadilatı devam ediyor. Ee, daha önce netleme, daha önce burası e, evmiş, küçük evmiş. Ama sonra büyütmüşler. Yani eskiki taş evlerdenmiş. Sonradan bu şekilde eve çevirmişler. Şöyle bir balkon var. Balkonla tabi daha yapılmamış. Şöyle şu şekilde ev odanın genel durumu şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Burası balkon olacak. Dediğim gibi. Şöyle burada var bir oda. Biraz önce göstermiştim. Burada da küçük bir odası var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde şöyle. Hala yeşil e, yarım kalan yerler var. Oralar yapıyorlar. Sadece bir, birer pencere var arkadaşlar evde. Şöyle şu şekilde buranın fayans işini eşim yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde.
Şimdi mutfağına gireceğiz. Şurası mutfak. Daha mutfağın taban kısmı yapılmamış. Şöyle hala inşaat. Şurası buzdolabı yeri. Şöyle şu şekilde, daha mutfak dolabı yok tabi. Şöyle mutfak dolabı yok. Şöyle penceresi var. Şöyle hala çimentolar var. Şöyle. Şu şekilde şöyle. Evin genel durumu bu şekilde arkadaşlar. Küçük ama çok güzel. Tam e, yaşlılar için, bir karı bir koca için, e, eş için veyahut da öğrenciler için. Şöyle küçük ama çok güzel. Şöyle mahallesi de bu şekilde. Şöyle burası arkadaşlar Afsalların yukarısı. Yukarı mahallesi. Şöyle. Sobada bacadan duman tutuyor. Soba yanıyor. Şöyle şu şekilde. Arkadaşlar kapanışı da şöyle arabadan yapayım istedim. Ee, fazla uzun uzun olsun istemiyorum vloglarımı. Ee, inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Safiye Korkmaz kanalında kalın.